Yeni bir videoma tekrar hoş geldiniz. Yine malzemelerimin hepsini buraya topladım. Dedim ki sizinle beraber kafamdan uydurmalık bir kaşarlı börek yapalım. Nereden esti derseniz bilmiyorum. Sabah bir ekmek almak için çıktık. Ben de uzun zamandır böyle bir börek yapayım falan şeyine girmiştim. Daha sonra işte yufkada görünce dedim hazır yufkadan yapayım. Bu sefer böyle yarım kiloluk bir yufka aldım A101'den. Bu tencerenin içerisine yapacağım biliyorsunuz. Bu tencereler fırında da kullanılabiliyor. Bunun boyutu hoşuma gitti. Tam böyle böreklik. O yüzden de bunu da yapayım istedim. Bol bol kaşar peyniri rendeledim. Bir de sos hazırlayacağız. İçerisine birazcık da maydanoz katabilirim diye düşünüyorum. Sos olarak da arasına böyle süt, göz kararı koyacağım. Yoğurt suyuyla beraber koyuyorum aynı zamanda. Aslında soda olduğu zaman soda da kullanıyordum. Birazcık da yağ katacağım. Zeytinyağı kullanıyorum ben. Tavanın altını yağlıyorum yapışmaması için. Şimdi yufkamın bir tanesini ıslatmadan en alttan koyuyorum. Şimdi aralarına bol bol kaşar koyacağım. <laughs> Dediğim gibi amacım böyle bol kaşarlı güzel bir börek olsun. Bizim burada bir tane börekçi var. Bir kere almıştım. Ama onlar aşırı yağ koymuşlar böyle. Hiç hoş değildi. O yüzden ben de böyle kendim yapayım dedim. Daha az yağlı ama bol kaşarlı. Kaşarın yağı olsun. Şimdi maydanoz yoktu markette. Ben de buzlukta olan maydanozumu kullanacağım. Aralarına birazcık da bundan döküyorum. Bu arada bu yufkayı bayağı beğendim. Bir kere almıştım. Güzel çıkmamıştı ama buradaki güzelmiş. Bizim yanımızdaki A101'deki. Bir kiloluk da vardı. Ben dedim gerek yok o kadarına. O yüzden yarım kiloluk aldım. Şimdi aralarına böyle parça parça bu sosun içerisine bandırıp koyacağım. Sadece alttakini ıslatmadım. Bir de üsttekini ıslatmayacağım. Çünkü yırtılabilir öyle yaparsam. Ben yeterli olur diye düşünmüştüm sosum ama <laughs> yeterli olmadı. Şimdi tekrar aynı şekilde bir sos daha hazırlıyorum. Bu sefer birazcık daha fazla koyacağım.
Altına sermiş olduğum yufkayı kapatmamıştım biliyorsunuz. Şimdi bunu üstünü kapatmak için kullanıyorum. Üst yufkasıyla alt yufkasını ya gördüğünüz gibi hani sosu falan bandırmadım. Daha böyle çıtır çıtır olsun diye. Üzeri içinde böyle bir tane yumurta sarısı süreceğim. Daha güzel kızarsın diye. Aslında içerisine de katabilirdim. Beyazını hatta içerisine katabilirdim ama bilmiyorum <laughs> nedense böyle yumurtasız istedim. Üzerine de çok az bir şey çörek otu gezdiriyorum. Susam da yapabilirsiniz. Bu sadece süs amaçlı. <laughs> Sinan bunları böyle tek tek çıkarıp atıyor. Şöyle göstereyim mi sizlere? Bayağı güzel duruyor. Ağır olmuş bu arada. İçerisinde bayağı bir kaşar peynir olunca. 175 dereceye açtım fırınımı. Bayağı güzel bir şekilde ısınmış. Üzeri kızarınca bir kontrol edip alırım muhtemelen fırına. Şimdi bir ortalığı da toparlayayım. Tezgahın üstü bayağı bir yağ oldu. Ne kadar dikkatli yapmaya çalışsam da ama bu yufkayı içerisine bandırıp çıkarınca sosum bayağı bir döküldü buraları da. Hemen güzel bir şekilde burayı bulaşık deterjanıyla temizleyeceğim. Böreğin yanına ne yapsam diye bayağı bir düşündüm. Buzdolabını <laughs> açtım, önünde durdum. Sonra baktım brokoliler var. Bazı kısımları hatta böyle sararmaya başlamış. Dedim ki o kötü olmadan yapayım bir an önce. Suyumu koydum. O yüzden suyum kaynasın. Buharda pişireceğim brokolileri. Bir de tarhana çorbası yapacağım. Tarhanalarımı aldım. Birazcık salça katayım. Bu salçam da bitiyor ya. Nezif abla göndermişti. O kadar güzel ki kaşık kaşık yiyesim geliyor bazen. Bu arada tarhana Azerbaycan'da var mı diye soranlar var. Yani Azerbaycan'da yok diye biliyorum ama büyük marketlere bakın. Belki vardır yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü annemler de hep buradan giderken götürüyorlar. Yani oradan almıyorlar. Hazırlanması zor bir şey. Hani siz kendiniz yapın desem daha önceden yapılan bir şey ve böyle kışında yeniyor. Tabii biz yazın da yiyoruz, kışın da yiyoruz ama esas böyle kış için hazırlık yapıyorlar büyüklerimiz.
Burada bütün marketlerde tarhana satılıyor. Benimki ev tarhanası bu arada, marketten almadım. Ama ya marketten de almışlığımız var zamanında. Biraz kavurduktan sonra tarhana ve salçayı üzerine yavaş yavaş su ekleyip eritiyorum. Geçen gün yazanlar olmuş nasıl yapıyorsun diye. Ben hep bu şekil yaptım. İlk önce bir tarhanayı eritmeye çalışıyorum. Bu arada soğuk su kullanıyorum, sıcak su değil. Hiç böyle topaklanma da olmuyor. Yani gayet güzel çözülmüş oluyor. Suyum kaynamaya başladı. Bu arada bu aparatı kullanıyorum. Sizler için de linkini eklerim. Elimin yanmaması için de şuradan tutup içerisine yerleştirdim. Bütün tencereler için uyumludur bu arada. Açılıp böyle toplanabildiği için. Küçük tencerede de kullanıyorum. Büyükte de hiç fark etmiyor. Aslında suya da atılıp pişirilebilir ama o zaman besin değerlerinin kaybolduğuna dair söylentiler var. Ben de kaybolmaması için böyle buharda pişireceğim. Haşlandıktan sonra da tuzunu falan ilave ederim. Kapağını da koyalım. Biraz fazla geldi ama bozulmasın diye hepsini yaptım. Mamma mia.
Mama, mama.
<laughs> Mamma mia.
Mama, mama.
<laughs> Yerim seni.
Mama, mama, mama.
Ya anne sana çorba yaptı biliyor musun? Çorba içecek misin sen? Neden? Çorbayı sevmiyor musun? Bugün de erkenciyiz. Ha, kaç gündür erken kalkıyorsun? Kaç saat uyudun? Bir saat mi? Normal mi? Tamam. Evet, şu anda çorbam hazır. Altını da kapattım. Sadece birazcık o sıcaklığı gidinceye kadar karıştırıyorum. Brokolilerim de haşlandı. Yerken alacağım. Bunu da altını kapattım. Bir de böreği çıkardım aslında. Ama çıkardıktan sonra altının güzel kızarmadığını fark ettim. Bilmiyorum, bir şekilde benim fırınımla mı alakalı. O yüzden böyle tepsiye koydum. Birazcık şekli tabii ki kaydı. Tepside dedim güzel bir şekilde kızarsın. Üstü çok güzel kızardı ama altı dediğim gibi böyle bir beyaz kaldı. Evet, böreğimi de aldım şu anda fırında. Yemeğimizi de koydum. Hatta oğlum çorbaya girişti bile. Çok şükür içiyor. Ama brokoliyi <laughs> bayağı bir eliyle geri çevirdi. Şimdi böreği de dilimleyeyim. Aslında çok sıcak şu anda ama soğuması açısından bir dilim keseceğim. Şöyle bir dilim kestim. Şimdi oğlum da yiyeceği için o soğuk seviyor. Bir dilim daha keseyim. <laughs> Ben sana kurban olurum ama. Bak kaç tane var orada brokoli?
1,
Kaç tane oldu? Ye bakalım.
Abı.
<laughs> Sinan brokoli çok faydalı ama biliyor musun oğlum? Çok güzel, bol bol vitaminler var içerisinde ya. <laughs> Güzel mi peki çorba? Çorba güzel mi oğlum? Dur elini sileyim mi? Çorba olmuş. Güzel mi çorba?
Two.
Çorba. İç bakalım.
Mac.
Hı hı. Ondan da ye. Bak ben de yiyeyim mi? Bak şimdi. Çatal koymayı unutmuşuz bak. <laughs> Çok güzel. Çok güzel ama.
D.
Hı. İkinci günden herkese tekrar merhaba. Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi böyle ortalığı toparlamaya başladım Sinan'la beraber. İnanın dünya kadar çamaşır var. Birkaç gündür böyle yıkayacağım ama yani çamaşırı atmaya bile fırsatım olmadı. Şimdi onları <laughs> hallediyorum. Hoş geldin oğlum. Bakayım sana. Ay yerim ben seni. Bakayım bakayım ya. Bak. Şimdi çamaşırlarımızı atalım, tamam mı? Çamaşırlarımız yıkansın. Bugün siyahlarla başlıyorum. Daha sonra bir kazakları atacağım. Beyazlar çok azdı. Onların acelesi yok. Çamaşırlarımı boşken değerlendireyim dedim. Ağırlıklı olarak oğlumun çamaşırı var. O yüzden bu bebek deterjanından kullanıyorum hala. <laughs> Alerjik bir bebek olduğu için bebek deterjanı ya da farmasinin normal çamaşır deterjanını kullanıyorum. Çünkü bunlar kokusuz. Hem de bitkisel olduğu için güvenle kullanabiliyorum. Tabii ki çocuk kilidi açık. Onu hemen kapatalım. Şükürler olsun çamaşırı hallettim. Attım makineye. Dün bu arada paspasları çıkardım. Makineye attım. Kurudu. Şimdi böyle hafif kabasını bir alacağım. Her gün siliyorum zaten yerleri ama şimdi Sinan'la beraber kolay olması açısından bu mendille silip temiz temiz paspaslarımı sereyim dedim. Bekle güzel oğlum. Anne de geliyor. Dur bekle oğlum. Burayı silsin anne. Sen orada bekle anneyi. Geliyorum ben. Burayı bir sileyim oğlum. Toz olmuş yerler.
Her gün silsem de bayağı bir tozlanıyor burası. Bu mendillerin özelliği de yerde su izinin ya da böyle ıslak mendil izini bırakmamış olması. O yüzden de yerleri silerken ya da mesela toz alma işinde <laughs> ıslak mendil tarzı bir şey kullanacaksam bunu tercih ediyorum. Dur bekle oğlum. Dur oğlum, düştüm ben. Tabii Sinan'la beraber ne kadar <laughs> temizlik yapılır orası da tartışılır. Çoraplarıma bakmayın. <laughs> Diyorum ya, hiç böyle neredeyse temiz çamaşırımız kalmadı. Baktım sabah Sinan'ın kalın çorabı kalmamış. Ben de artık kış olduğu için kalın çorap giydiriyorum. Evde yine önemli değil, ince çorap da giyer ama dışarı çıkarken lazım oluyor. Bu da durmuyor oğlum burada. Benim anlamadığım bazı şeyler var. Yorum olarak geliyor. Gerçekten anlamadığım için soruyorum. İşte sürekli ne zaman baksak temizlik yapıyorsun. Ama normal değil mi? Hani iki kişi de kalsam bu evde hiç fark etmiyor, inanın. Şu an evin halini görseniz şaşırırsınız. Her yer her yerde. Mecburum yani hani temizlemeye. Şimdi bu lavabo kullanılıyor. Ben kullanıyorum. Tamam, Sinan pek kullanmıyor. Ama ister istemez su artı, su kalıntısı her şey oluyor burada. Hani en azından en fazla burada bir gün ara verebiliyorum. Yani bir günden sonrası mümkün değil. Hani bu ev kadar temizlenen bir ev yok diyorlar ama bence ne bileyim. Yani yapmayanlarda bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Hele kalabalık evlerde her gün o banyo tuvalet temizlenmezse nasıl olur bilmiyorum. Normalde Sinan uyuduktan sonra yapıyorum lavabo temizliğimi ya da Sinan'dan erken kalkarsam o zaman. Şimdi oğlum oynuyor. Ben de o arada dedim ki lavabonun içerisini, tuvaletin içerisini temizleyeyim. Bunlar işte benim günlük 5 dakika zamanımı alıyor. Evet, sabah kalktıktan sonra gerçekten evi toparlamadım. Yani evimiz şu anda bu halde. Evet oğlum, senin paranın. Bisiklet burada, oyuncaklarımız burada. Burada benim pijamam, <laughs> hırkam var. Bu benim hatam, benim suçum. Daha sonra işte yemek yendi. Yedikten sonra kaldırdım ama birazcık kaldı yulafı Sinan'ın. Belki yer diye buraya koydum. İşte çorba var. Dün yapmış olduğum börek. Yani kahvem hala orada duruyor. Bulaşıkları makineye yerleştiremedim. Burada oyun çadırımız <laughs> var. Bunu bilmiyorum ne yapacağım. Gerçekten çok büyük. Sinan da pek oynamadı zaten. Tekrar kurdum da belki oynar diye bazanın altından çıkınca.
Kurdurdu bana ama oynamıyor. Yani içerisine de böyle oyuncaklarını atmış. Şimdi yatak odasına geldim. Sizlerle paylaşacağım ama biliyorum ki yine eleştiriler gelecek. Buna zaten hazırım. Hamideciğim yine mi bir şeyler sattın diyeceksiniz. Evet, sattım. Bu sefer sattığım şey de benim bazam, yatağım oldu. Arkamda görmüş olduğunuz baza yatak artık yok. Seda arkadaşım aldı. Aslında yabancı birisine gitmedi. Ordu'ya gitti. Uzun zamandır böyle bir konuşuyorduk. Ben yatağın büyüklüğünden şikayetçiydim. Seda da diyordu ki benim yatağım çok kötü. Durmadan bir yerlerden patlamış, süngeri falan bir patlaklık varmış. Ben de dedim ki kuzum gerçekten benim yatak çok güzel. O kendisi de zaten biliyor. Temiz kullandık. Güvenle hani eğer beğenirsen abla dedi ben zaten isterim dedi ama nakliyeyi nasıl ayarlayacağız? Şansımıza aradım böyle, hemen adam dedi ki yarın dedi bir arabamız var dedi. Ordu'ya Samsun'a gidecek. Hemen işte bazayı yatağı da sağ olsunlar götürdüler. Tabii ki ücretli bir şekilde <laughs> götürüyorlar, bedavaya değil. Ben de neden sattım hemen size videosunda paylaşayım. Şimdi diyeceksiniz ki hem de zaten yeni aldım. Yeni aldım ama arkadaşlar ben bu gardırobu alırken de yatağı bazayı alırken de 2 kişilik diye düşündüm. Ama ben şu anda tek yaşıyorum. Uzun bir dönemde tek yaşayacağım zaten ortada. Ve ben hani böyle büyük eşyayla da buraya açıkçası böyle kalabalık göstermek istemiyorum. Hani bu 1.80'e 2 yatakta ama yani bunların kenardan bazanın başlığında bir fazla bir alanı vardı. Yani toplam 2 metreden daha geniş bir yataktı bu arada. Uzunluğuna diyecek bir şey yok. Bütün yataklar zaten 2 metre uzunluğunda ama eni de çok genişti. Hem de yani benim dediğim gibi ihtiyacım yoktu o kadar bir şey. Benim için küçük olsun, minimalist olsun bana yeterliydi. Aynı şekilde de yaptım. Bu arada baza başlığı da normalde ben hesapladığım zaman işte ayakta bu kadar yer kalacak diyordum ama öyle olmadı. Çünkü baza başlığı da birazcık öne geliyordu ve öne geldiği için de nereden baksanız 10-15 santim hatta 20 santim oradan da bir alan kapladı. Kısacası benim evim için uygun olan bir yatak değildi ama gerçekten çok sevmiştim. Bazayı da, başlığı da, yatağı da ayrı ayrılıkta çok güzeldi ama benim evime olmadı. Bir de ben hani oğlumla beraber bazen uyumak istiyorum. Hani onun yatağında ikimizin beraber uyuması birazcık sıkıntı oluyor. Yani 90'a 190 bir yatak. Ama diyorum ki hani bazen işte sabah kalkıyor yanıma geliyor. Yarım bir metre falan vardı yani yüksekliği 1 metreydi onun. Çünkü onun yatağı da çok kalındı. Aynı zamanda bazası vardı. Ayak yüksekliği var derken yani kısacası o yatak benim evim için uyumlu değildi. İnşallah yeni yatağın siparişini de verdim. Birkaç gün içerisinde muhtemelen gelecek. Gelince de sizlerle paylaşırım. Bugün muhtemelen bu duvarı sileceğim. Neden dersiniz belli oluyordur değil mi? Bazanın başlığını burada böyle bir muhtemelen çarptıkça siyah bir iz olmuş. Sinem bazen zıplıyor, hop böyle çarpıyordu şeye. Tabii ki yanında oluyordum ama böyle bir iz yapmış orada başlığı. Onu falan temizlerim. Eğer ki fırsatım olursa, acelesi yok. Çünkü yatak zaten gelmesi 3-4 günü bulur.
Kurmam da 1-2 günü bulur diye düşünüyorum. Ikea'dan aldım. 300 TL nakliye bedeli istiyorlar. 250 lira da kurma bedeli istiyorlar. Dedim neyse kurmasını bari ben yapayım. Gerçekten üzülüyorum o verdiğim paraya nakliye ama nakliye için yapacak bir şeyim yoktu zaten. En azından dedim kurulumunu kendim yaparım. Çünkü evdeki bütün her şeyi zaten ben kendim kuruyorum. Sadece bazı yerlerde bir yardım gerekecek. Onu da arkadaşıma söyledim. Gerekirse eşiyle beraber gelip bana destek olacaklar. Böyle yani şu anda odamız bomboş. Hatta buranın yerlerini silip Sinan'ın şu çadırını geçici olarak buraya almayı düşünüyorum. Nasıl olsa boş bu oda. Burada da güzelce vakit geçiririz. Işığı mı açtın? Aa. Avizem de tam böyle <laughs> gördüğünüz gibi başıma denk geliyor. Uzun demiştiniz ama gerçekten dışarıdan geldiğiniz zaman baktığınızda çok güzel bir görüntü oluyor. Bir de şimdi yeni almış olduğum yatak çok yüksek olmayacak. Yani yatağını da çok böyle bayağı bir ince tercih ettim ki yani yüksek yatak istemiyorum. Hem kaldırması sıkıntı oluyordu benim için. Yani evde bir erkek olunca sıkıntı değil yani kaldırırsın, temizlersin, edersin ama tek başına olunca bunları da düşünmek zorunda oluyorsunuz. Ya ben seni ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın, annesini kız. Yatağımız gitti. Ne düşünüyorsun oğlum? Ha? Ha, kim götürdü yatağımızı? Basket potunu mu gördün?
Ba.
Basket. Ha. Ya benim oğlum çok mu tatlısın sen ya?
Ba.
Basket potası.
Ba.
Basketbol. Ay rujum sürüldü mü? Özür dilerim. Birazcık ruj yaptım yüzüme. Ben birazcık daha şimdi oğlumla vakit geçireyim. 1-2 saat sonra inşallah oğlumu uyutup bu videoyu düzenleyip akşama sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.